Arkadaşlar yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Evet bugün sizlerle beraber Oha Heh, bugün sizlerle beraber Rivals oynayacağız. Arkadaşlar böyle oyunları oynadığımı sanmayın. Gerçek diyorum bu arada. Böyle oyunları oynadığımı sanmayın. Garip garip videolar çekeceğim, haberiniz olsun. Eğer benim oyunlarımdan oynamak istiyorsanız, ya benim oyunum değil de oynadığım oyunları şey yapmak istiyorsanız bu yavaş çekimde şey yapabilirsiniz. Ee, izleyebilip öğrenebilirsiniz. Ben motor tracık şeyi seviyorum ben. Bugün ne oynayacaktık? Bugün Rivals mı oynayacaktık? Bu, neyse bugün başka bir şey oynarız. Bugün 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 bıçak topu oynayacağız. Evet, maalesef değil, bıçak topu değil arkadaşlar ya. Biz flag var evet. Arkadaşlar bu arada izlenme sayılarımız gerçekten çok düştü. Beğeni sayılarımız falan da düştü. Arkadaşlar bu videoda üç yüz Robux'luk bir çekiliş yapıyorum. yirmi yirmi abonede de üç bin Robux'luk bir çekiliş yapacağım. Haberiniz olsun. Şu anda üç yüz Robux. Katılmak istiyorsanız ne yapacağınızı göstereyim hocam. Gelip buradan benim kanalıma geliyorsunuz. Geldiniz arkadaşlar. Buradan videoyu beğendiniz. Buradan da kullanma kullan Roblox kullanıcı adınızı yaz. Böyle benim gibi Roblox kullanıcı adınızı yazıp böyle yaparsanız, bir de abone olursanız çekilişe katılmış sayılırsınız arkadaşlar. Bunu da şey yapmış olayım. Oyunumuz şimdi yirmi saatte yüklenecek. Ses bayağı bir kötü geliyor olabilir şu anda. Onu düzelteceğim. Bu arada Yusuf'un kanalı da var. Ona da abone olabilirsiniz. Hatırlıyorsunuz. Ben yanlış yazmışım arkadaşlar. Dünkü Blade Ball videosunda bir daha yazacaktım. Bir daha yazmayacaktım. Haberiniz olsun. Yanlış yazmışım.
yirmi abone olduğumuzda zaten üç bin Robux'luk çekiliş yapacağız. Bir de arkadaşlar istediğiniz oyunu oynamamı yazabilirsiniz. Onu da şey yapıyorum. Şu sesini de çoğaltalım. Bir dakika. Aa, ses gelmiyor. Bir dakika. Tak. Olması gerek. Yo, niye? Bir dakika arkadaşlar, sorun var. Bir daha takalım. Olması gerek şimdi. Şu sesi bir azaltayım, çoğaltayım. Tamam, normal şu anda. Şu anda sıksam gelmesi lazım. Yani az çok. Siz duyamıyorsunuz çünkü kulaklık var bende. Oğlum hiç gelmiyor lan. Bir dakika. Sıfır yapacağım. Ondan sonra buradan fullledim. Sorun yok, biz de sessiz oynarız. Çık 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 çık. Aç kapıyı gardiyan. Ya ya ya. Uy uy öldüm. Oh, birini öldürdüm. Event bitmiş ya. Uf. Şu anda çok üzüldüm. Ha, bunu alalım. Hayır. Oh, tamam. Benim bir dakika karakterimin yüzünü görmeyin. Şöyle. Ha. Nerede benim hocam? Tamamdır. <laughs> Yahoo! Bir dakika şunu çıkaralım. Çık. Yahoo! Evet. Event'teki ben neredeyse her şeyi aldım. Hatta her şeyi aldım kısaca. Gördüğünüz gibi zaten böyle. Evet, bu elli K'dı. Bunu hatırlıyorum o kadar. Hatta elli K aynen. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Allah ne varsa ne yoksa taktım. Haydi hayırlısı. Bas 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 bas. Gazabınız mübarek olsun aslanlarım. Tak. Allah kapalı yol çaktırmayın. Bas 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 bas. Düşmanlar.
Zıpla. O ne vuruyorsun oğlum? Ya ı, niye? Selamünaleyküm kardeş, kardeş. Tamam. Artık yok. Aa, öldüm ya. Üf. Sesim değişti orada. Ufak bir ses değişikliği yaşamış olabiliriz. Oyundan çık gir yapacağız mecbur ya. Tamam olması lazım şu anda. Normalde çünkü yok olmuyor arkadaşlar. Sorun yok o zaman. Bir şey bozuk. Tak. Ben size çıkartayım. Öyle. Tamam. <laughs> Şöyle çıkalım. Havalı gözükelim az. Boy boy abi. Aa, sıkmadı lan niye? Okumadı, boş ver. Öldük. Oha, bu adam hile. Arkadaşlar hilecileri banlayın. iki yüz kırk sekiz de ben ne lan? Hilecileri arkadaşlar banlayın. Haberiniz olsun, hileciler kötü. Siz hileciyseniz olmayın. Evet. Çok güzel ve tanımlandırıcı bir... Oğlum sen kimsin lan? Aa, ölüyorum abi. Öldüm. Para kaç liraymış mesela? Ben yirmi beş bin para almak istiyorum desem üç bin Robux. üç bin Robux'u size dağıtacağım. <laughs> Almak isteyenler, yani katılmak isteyenler, dediğim gibi videonun başında dediğim gibi. Bugün iki videomu çeksem. Yok ya. O zaman arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Çok kısa bir video oldu. Bunun için sizlerden çok özür... Allah. O zaman bir adam öldürmeden video bitmiyor. Tam öldü. Bunu da öldürelim sizin için. Bakın, izliyor musunuz? Pıt. Aa, gelme, neyse bir şey olmaz. O zaman arkadaşlar bu video bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bye bye. Tamam.